Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar ee, birkaç gündür yağmur yağıyordu biliyorsunuz. Ortalık birazcık çamur oldu ve sel oldu. Ee, bu arada arkadaşlar içeriği temizledik. Elimizden geldiği kadarıyla çamur gitti. Ee, talaşımızı serdik. Sadece köşelere atmadık. Oralarda yoğun bir şekilde kalıyor çünkü. Ee, buralar arkadaşlar e, tavuklar yumurtluyor. Köylülerimizin bazılarını, şu benim yavrum, buraya aldık arkadaşlar. Ee, artık tek kümes yapacağız dedik. Köylü horozum. Diğer horozları arkadaşlar kestik. Ee, çok şükür. Ağız tadıyla yerler inşallah kestiğimiz insanlar da. Güvercinleri yerine koyacağız. Çok uçuramıyoruz. Vaktim var da yok. Öyle diyeyim. Çünkü çok uğraşamıyorum bunlarla. Bunları arada bir çıkarıyorum böyle. Yaysınlar diye. Taşlarını yesinler diye. Kümesin içi arkadaşlar straforla kaplı. Yani sıcak. Yani sıcak soğuk dengesini alıyor. Arkadaşlar kümesimizi böyle büyüttük. Ee, kısaydı biliyorsunuz. Ş- e, şuradan yarımdı. Burayı tamamladık, kapattık. Yakında buna e, çam şey kestireceğiz. Çadır kestireceğiz. E, kazlarımızın yerine büyüttük çok şükür. Arkadaşlar köylüleri aşağı almıştık normalde. Ee, sabah çıkardığımda eski yerlerine gittiler. Birkaç gün alışma süreçleri olacak inşallah. Onlar alıştıktan sonra ee, daha iyi olacak. Köpeğimiz kaçmıştı, geçenlerde yakaladık. Ee, tekrar yani zincir koparmıştı. Tekrar yakaladık, bağladık. Köylülerimiz buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bazı tindetlerimiz de içinde. Ee, köylü horozlarımız bu sene e, tindetlerin içinde olacak. Kendi orijinal ırkları olmayacak. Çünkü çok güzel horozlarım var. Onlardan yavru almayı düşünüyoruz. Ee, kazlarımız, şu guguluklü horozumuza bakın arkadaşlar. Kümesin en yakışıklarından çok şükür. Kazlarımız burada. Burası biliyorsunuz bizim alanımız. Ee, kazlarımız burada yatıyor. Ee, kuru otlarını yiyorlar. Beni görünce korktular birazcık ama olsun. Ee, aşağı doğru gitsinler. Kuru otlarını yaylıyorlar orada. E, çimenlerini yaylıyorlar. Sularını içiyorlar. Ee, sonra akşam yuvalarına giriyorlar. Bunların hepsini e, Bu ayın sonundan itibaren yumurta yemine başladık. Yani şeylere başladık, kazlara. Çünkü kazların yumurtlama Şubat ayı gibi başlayacaklar. Yumurta dizilimleri başlamış arkadaşlar. Geçen kestiğimizde gördük. Ee, bunlar yavru eniklerimiz, süs köpeklerim arkadaşlar bunlar. Horozlar sürekli e, tavuklara çiftleşmeye çalışıyor. Beyaz horozları kestiğim için onlar ekeydi, büyüktü. Onlar çok şükür kesildikten sonra köylü horozlarımız rahatladılar. Haftalık videomda bugün bu kadar nasip oldu. Yani şimdi çekebildim. Zaten haftada bir atmaya dikkat ediyorum. Bunlar mavici horozum arkadaşlar. Şu sakallı ve mavici horozum. Bu da mavici horozum. Bu kırma. Şu kırmızı olan kırma. Ama genelde ee, kırması olan bir iki tane köylüm var. Onun dışında yok. Ee, birkaç gündür yağmur yağıyordu arkadaşlar. Kazlar suyunu aldılar. Ee, her yer gölet oldu. Şöyle göstereyim. Yani buralara suyu biz doldurmadık. Çok şükür bayağı yağmur yağdı. Kapı önüne bakarsanız buralar çamur oldu. Ee, buralara bir şeyler sereceğiz. Kum falan sereceğiz. Ee, kazlarımız son hız çiftleşmeye devam ediyorlar. Ee, Şubat ayı gibi umuyorum yumurtlamaya başlayacaklar. Ee, bu sene bakalım Allah nasip ederse nasıl olacak. Ee, İnşallah bol çıkımlarımız olur. Bunlar bir şeyler yedi mi bilmiyorum. Gerçi babam vermiştir. Şunlara şey atalım. Mısır atalım. Arkadaşlar bunlara mısır atıyoruz. Burada mısırımız var. Şöyle. Hem tavuklara hem kazlara. Şöyle ağzını kapatıyoruz geri. Çünkü tavuklar sürekli yemek istiyor. Şu kazlarımıza verelim arkadaşlar şöyle. Mısırımız çok değil. Zaten sürekli yedikleri için öyle çok aramıyorlar. Gelin kızlar. Gel. Kızlar.
Ee, oluklara döküyorduk yemli, yemleri, mısırları. Şu oluklara döküyorduk arkadaşlar. Ee, hayvanların oluktan çok iyi yemediklerini fark ettik. Yere dökünce daha iyi topluyorlar. Hem kafalar aşağı baktığı için. Ee, biz de düzenleri bozulmasın diye bu şekilde devam ediyoruz. Ee, İnşallah her şey daha iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. İyi seyirler dilerim.